Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa videoda paylaştığımız gibi demiştik ki artık yılanımızın yemini kendi kendine yemesini sağlamayı düşünüyoruz. Ve az önce kontrol ettim. Bayağı bir uzun saatten sonra şu şekilde kendi avını şuradan gelip yedi. Birazcık şöyle izleyelim bakalım. O ağzındakini bitirdikten sonra şuradan gözüküyor mu bakın. Ağzındakini bitirdikten sonra gelip ikincisini de alacak mı? Ben ara ara kontrol etmeye çalıştım ama her ettiğimde normal kabında yine duruyordu. Ve az önce öyle şansa bir bakayım derken tekrardan böyle bir şey yaptı. Çıkıp yemi bir anda aldı. Tam alış anını kameraya çekemedim ama bundan sonrakini yakalamayı düşünüyorum. Bu çok güzel bir yöntem arkadaşlar. Normalde yılanlar yani beslediğiniz yılanlarınızı elinizle yemi ağzına götürüyorsunuz. Yani kimisi hemen kapıyor, kimisi çok uğraştırıyor. Bu sürüngen besleyenler için çok büyük bir problem. Çünkü birçok yerde forumda okudum, yem yemiyor ya da yem verirken beni de ısıracak korkusuyla birçok kişi yem veremiyor. Şimdi öbürünü yuttu yutacak. Şimdi öbürü için çıkacak diye tahmin ediyorum. Şu an neredeyse bitirdi. Görüyorsunuz gözü parlıyor. Ben bir önceki mısır yılanıma da bu şekilde bir eğitim vermiştim. Böyle bir 10 gün falan aç bıraktım. Yani normalde her 7 günde bir besliyorum. Yani 10 günlük bir açlık onu çok böyle aşırı bir aç bırakmıyor. Yani yanlış anlamayın. Bir 3 gün ekstradan aç kaldı. Normalde atıyorum her pazar pazar besliyorsam pazar değil de çarşambaya kadar beklettim ve yemi kabın bir köşesine koydum. Çünkü içgüdüsel olarak avlanma yeteneklerinin var olduğunun o da farkında olduğu için kendi yemini kendisi alması isterim. Çünkü bazen ben bile 1 saat 2 saat o yemi yedirmeye çalışıyorum arkadaşlar kendisine. Ve de o da sıkıntı oluyor. Çünkü atıyorum bir yere gideceksiniz ya da aceleniz var. Hayvanın yem yemesini beklemek çok böyle bazen can sıkıcı bir hal alabiliyor. Gördünüz yemi yuttu. Şu an dolanıyor. Diğer kokuya gelecek mi? İnşallah gelir. Yani kayıttayken gelir. Kafayı buraya çevirdi. Şimdi o kafayı dışarı çıkaracak mı bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Evet, şimdi kokuya doğru gidiyor. Bunların ilk önce kokuyu alması lazım. Çünkü ben buna bu daha bebek olduğu için birkaç gün yem vermeyi geciktirdim aynı şekilde. Ve doğal olarak o da artık çıkıp kendi avını kendi bulmasının farkına vardı. Yani bir şekilde onun farkına vardı. Bakın geliyor. Yani hiçbir şekilde uğraşmıyorum ben. Kafam rahat. Dediğim gibi eğer aceleniz var bir şekilde bir yere yetişmeye çalışın. Bakın şu an kokuyu iyice aldı. Hissetti. Bakıyor.
Hadi bakalım. Bakın yavaş yavaş ağzını da açacak. Açmadı. Büyük ihtimal kafa kısmını arıyor. Kafa kısmını bulursa oradan yemeye başlayacak. Hayır, ora kafa kısmı değil. Ora kafa kısmı değil ha. Hadi bakalım. Görüyorsunuz bir türlü. Hadi. Biraz da yem yapışmış oraya. Ondan da zorlanabilir olabilir biraz. Evet, aslan parçası seni. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz yanlış yerden tuttu. Zorlanacak ama olsun. O onu bir şekilde artık halleder ve etti zaten. Kuyruk kısmını içeriye alabilirse gerisi kolay. Gözlere bakar mısınız? Ne güzel parlıyor be. Bu da size küçük bir trik olsun arkadaşlar. Öneri olsun. Yani hayvanlarınızı bunu ufak ufak eğer yılan veya sürüngen besliyorsanız ufak ufak aşılayın. Çünkü dediğim gibi zaten canlı yem kullanmak biraz zor, sıkıntılı. Bulması etmesi. Dondurulmuş yem bulursanız ve onun için uğraşmak istemiyorsanız, hatta dediğim gibi her türlü uğraşacaksınız da zamanınız yoksa şayet bu şekilde benim yaptığım gibi bunu her yılan da yemeyebilir. Buna dikkatli olun edin yani. Gidip bir köşeye yeme bırakıyorsunuz eyvallah ama o köşeden sonra da çıkıp da hani şöyle düşünmeyin. Yani ben yemi koydum kesin o videoda yedi, benimki de yer düşünmeyin. Çünkü olur da yemi yemezse, yemi içinde unutursanız bir hafta 3-5 gün süre içinde o yem şişecektir, kokacaktır, hastalıklara sebep olacaktır. Hiç öyle durumlara düşmemek için lütfen ağzına kadar böyle. İlk önce bir izleyin, yemi bir koyun, 3-5 saat sonra bakın. Olmadı 5-10 saat sonra bakın. Baktığınız yemiyor, o yemi kaldırın. Çünkü dediğim gibi o yem ona zarar verecektir ve kötü kokulara sebep olacaktır. Bunları yaşamak istemiyorsanız dediğim gibi yılanın önüne bir yem koyacaksınız ve o yemden sonra tamam lan tamam karabamba mısın sen be. Hop, afiyetle yedi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel vlog videolarıyla geleceğiz. Hepinize iyi seyirler.